Arkadaşlar yine kefal avı yapacağız. Merayı değiştirdik. Başka bir bölgede avlanacağım. Umarım yakalarım. Herkese bol şanslar.
Başladım bile.
Çok güzel. Balığımız geliyor arkadaşlar. İlk balığımız. Güzel bir balık. Büyütme ekranı. Ya Allah. Evet, çok güzel bir balık aldık arkadaşlar. Rast gelsin inşallah hepimize. Yakından onun çekimini yap Rüzgar.
Peki.
Arkadaşlar attığımız yer ilerisi. Balık vuruşu alabiliyoruz. Ancak umduğumuz gibi büyük kefal yok şu anda. Sürünün içerisinden eğer büyük kefal gelirse inşallah onu umut ediyoruz. Almaya çalışacağız. Arkadaşlar yeniden attık. Oltamızın orada kefal var. Ancak ürkek davranıyorlar. Balıklar da biraz ufak. Aralarında büyük bekliyoruz yine. Umarım alabiliriz. Siz de görürsünüz. Şu an herhalde tahminen balıkları görebiliyorsunuzdur. Evet. Evet. Sakin, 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 sakin. Devam et, devam et, çıkar. Devam et, çıkar. Balığı yukarı kaldır. Sen benim altta kalsın top. Kaldır, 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 kaldır. Tamamdır.
Evet.
Göster. Tamam. Arkadaşlar yeni bir atış, yeni bir deneme. Şu anda ikinci avımızı aldık. Üçüncüsü için mücadele veriyoruz. Çok iri bir kefal aldım. O anda kameraya çekemedim. Biraz sonra onun fotoğrafını en son olarak yayınlayacağım. Umarım tam aldığı sırada sizin de görmenizi sağlayacak bir video daha kaydedebilirim.
Hı?
Bütün amacımız arkadaki küçük şamandıranın suyun içerisine girmesini sağlamak. O girdiği zaman balığın aldığını hissedeceğiz.
Yedek nerede Kenan senin?
Evet, aldık ama ufaktı.
Bir tane yedek var ben.
Kaçırdık maalesef. Kameraya uzak görüntü çekelim. Daha net olsun. İnsanlar tam net olarak görsünler nasıl aldığını hayvanı. Evet, aldık mı? Maalesef kaçırdık.
Ürküyorlar lan benim bazı şeyden.
Arkadaşlar atıyoruz. Balıklar görmüş olduğunuz gibi ufak. İstediğimiz büyüklükte balık yok. Aralarında var ancak almıyorlar. Biz zaten ufak balığı istemiyoruz. İnşallah umarım bize büyükleri gelir. Küçük balığın olduğu yerde her zaman büyük balık vardır. Ben bu tezi kesinlikle savunuyorum. Şu anda siz de görüyorsunuz. Altlarında iriler olduğunu biliyorum, görüyorum çünkü ancak yukarı çıkıp ekmeği almıyorlar. Korkuyorlar hayvanlar. Bekleyeceğiz ve göreceğiz.
Tamam, çektim.
Evet, aldık arkadaşlar, balığımızı geliyor. Balığımız geliyor. Kamerayı kapat, şey yapma dedi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Herkese rast gelsin. Bugünkü avım bu kadar arkadaşlar.